Yani ilim ilim Allah'tan geliyor. Bizim Latince, Türkçe, ilim Arapça, eş anlamlı kelimesi siyah, farsça, kara Türkçe, hediye Arapça, armağan Türkçe, eş anlamlı kelimedir. Mesela budur. yani nedir? Tefsir şudur. Ant olsun, yaratılışlar değiştirecek. bir basıp şudur. Kimse değiştirdiğim bir. Çünkü bazılarının organları kopartıp kimse değiştiriyor. Allah onları güler, onları üzüyoruz. İkinci tefsir. Kabağın geniyle oynuyorlar, karpuza çevirirler. Yaratılış değişti. Ayette ne diyor? Allah'ın adı alınmamış hayvanın etini yemeyin. Geni oynanmış bitkiyi hayvanın etini yemeyin. Zamana göre tefsirdir işte. Ki ayva and olsun hayvanların kulaklarını akarsın. Niye başka bir şey değil de kulak. Kur'an mucizedir. Bunu Avrupa bile kabul ediyor. Bir şeytan söylüyor. Değil mi? He. Hocam. Şeytan, şeytan diyor, söylüyor. Kulaklarını yardır. Evet. Kulak akasını. Bugün modern bilim diyor ki Kur'an doğru söylüyor. Kur'an 1400 doğru Önce Klonlama, kopyalama. Kulak akasındaki hücre yapılıyor. Daha kolay rahattır. Buyurun bakalım ya. Her tahvim hücre de kalıyor Kur'an'da. Sorun Kur'an'ı zamana da yorumlamak lazım. O dönemi günümüze getirmek lazım. Peygamberimiz yaşarsaydı acaba günümüzde ne yapardı? Mesela bu. Şimdi Hasan Basri Hazretleri ne diyor? Diyor sahabe yaşasaydı, beni rahat görseydi diyecekler Hasan Basri Hazretleri münafık mıdır, kafir midir? Diye ben onları o dönemlerindeyken görseydim bunlar kafayı yemişler, oynatmışlar. Said Hüsnü ne, ne, diyor? Sahabe beni görse benim suratıma tükürür. Ben suratımdaki pisliği temizlemekle uğraşıyorum. O yüzden yani Kur'an zamana göre yorumlaması lazım. O dönemi günümüze getirmek lazım. Tek o dönemde olmaz. O dönem olursa şey olur ha. tehlikeli olur. Adam diyecek Kur'an o dönemi bağlar. Kur'an hem geçmişten, hem Hazreti Muhammed'den önderimiz okumuz tek sefer. Gerçek hocalaşılmak o varis olur. Hem de gelecekten bahseder. Daha dabbe çıkmamış, şeyci çıkmamış, ne ne çıkacak. Artık ileride biraz daha güzel. Çıkıyor. Çünkü dünya ihtiyadaysa Kur'an geçleşiyor Bakın Kur'an yazılı bir kitap, yazılı bir ayettir. Yazılı bir kitap, yazılı bir ayettir. Kainat da bir ayettir. Ayet demek nişan, alamet Allah'ın sanatıdır. Kainatta bir kitaptır. Pratiğe eyleme dökülmüş bir kitaptır. Yaşıyor. Hayat yaşıyor bu şekilde. Mesela bu. Şimdi iklimler. Doğa olayları, giyimimiz, kuşanımız, yorumlarımız, teknoloji değişiyor mu? Orijinali kalır, yorumu zamana göre değişir. Kainatta, Kur'an'da her şey de Allah'ın ayeti değil midir? Ayet. Demek ki zamana göre yorumlanması gerekiyor. Hazreti Ali de şah Velayet. Medeniyet yolunda kalkınma, çağrılaşlı, uygarlık yolunda dini değil haşa. Yorumu yani düşüncesi değişmeyenler deliller ve ölülerdir. Şimdi Hazreti Mehdi geleceği zaman Kur'an'ı zamana göre yorumlayacak. Fıkıh zamana göre olur. Tefakuh, keskin anlayış, ince idrak. Bir şeyin üç yüzünü kavramak demek. İmam-ı Şafii niçin Bağdat'taki kırsal iştahatını gidip Mısır'da değiştirip şehir iştahatına çeviriyor. %80-90 yüzde oranında değiştiriyor allah Allah bilir. Hatta İmam-ı Şafi diyor, eski iştahatımı alandan hakkımı halal etmiyorum. Bak, aynı yerde iştahat değişiyor. Kur'an'da yorumu şehirden şehire göre bir değişir. İştahat budur, kuyudan zorlukla su çıkarmaktır. Onu da yapacak kafayı. Bugün İmam-ı Şafi yaşarsa şehir iştahatını hepsini değiştirir. %80-90 oranında değiştirir. Ben size yakın istiyorum. O yüzden yani kafir kelimesinin Arapça çok manası var. Nankül manasına da geliyor. Hani her kafir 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 demeyeceğiz. Bütün büyük günahlara peygamber hadiste kafir lafını kullanıyor. Ben sana getireyim. Yusuf Ekkardavi'den ben okudum. Ben okudum. Bütün büyük günah. Peygamber diyor ki birbirinizin boynuna uğran kafirler olmayın diyor. E bu uğran kafir olmuyor. Kafirine ameli oluyor yani. Yani ameli kafir itikadı olmuyor. Bütün peygamberimiz büyük günahlara şirk kelimesini kullanıyor. Bütün büyük günahlar şirktir. Ee, küçük şirktir yani. Küçük şirk insanı büyük günahlar yavaş yavaş dinden çıkarır. Ama büyük şirk aniden çıkarır. İtikad, inanç, akide bozukluğu. Mesela burada Allah, Allah, Allah razı olsun. Daha çok var yani. Mesela